Selamlar. Bugün bir uçuşa hangi ekipmanlarla gidiyorum, yanımda neler götürüyorum ondan bahsedeceğim. Öncelikle FPV çantasını görüyorsunuz ki FPV çantası bayağı kalabalık, içinde her şeyin bulunduğu bir çanta. Yanımda çeşitli hava araçları için piller taşıyorum. Genellikle iki uçaklı gidiyorum. Biri büyük, biri ufak, iki uçaklı gidiyorum. 3 tane büyük uçağım için 4S 5 amper pil var. 2 tane, hatta 3 tane ufak uçağım için pil var. Yer istasyonu için pil var yanımda. Sonra bir tane laptop var. Laptop önemli çünkü genelde uçak ayarlarını falan sahada değiştirmemiz gerektiği zaman laptopla yapıyorum bunu. Direkt Mission Planner üzerinden tüm ayarları yapabiliyorum alışık olduğum şekilde. Bir tane ufak netbook var. Laptop derken netbook'tan bahsediyorum. İçinde her türlü, her türlü değil tabi ama yeterince ekipmanın olduğu bir çanta var. Burada gördüğünüz gibi karga burun, işte makaronlar, ondan sonra tornavida, pense gibi bir sürü ekipmanın bulunduğu, cımbızın, aynanın bulunduğu basit bir çanta var. Ondan sonra burada kablo çantam var. Bunun içinde gerçi şu anda UBEC vesaire yedekleri de var ama genelde bunun görüntü alıcısıyla arasındaki kablo, işte USB kabloları gibi bazı ufak tefek genellikle kablo ağırlıklı parçalar var. Burada uçağın alıcısı var. Şu anda uçağın üzerinde başka bir alıcı takılı olduğu için bu burada şu anda. Onun dışında başka bakalım. Burada uçağın resmi kayıtları var yedek olarak. Şu uçağın plakası. Bu da bulunduğum bölgede valilik şey yayınladı. Hatta kaymakamlık uçması yasak olan yerlerin ekstradan bir listesi yayınlanmıştı. Bu da onun listesi. Kesinlikle olması gereken şeylerden bir tanesi bu sağlam kaliteli bant var. Tamir işi gerektiği zaman bu bant son derece işimizi görüyor, sahada tamir gerektiği zaman. Bir tane hafıza kartı kutum var. Bu bildiğiniz basit bir şeker kutusu gibi bir şey. Runcam kameram var. Ekstra bataryayla takviye edilmiş. Uçağın içine sıkıştırmak için köpük parçası var. Burada da bir tane var. Kumandam var. Kumanda Radiolink AT9. Ondan sonra burada UAP modülüm için bir anten var. 771, Diamond 771 anten var. 1-2 görüntü alıcısı için bir anten var. Ve Burada gördüğünüz şu içi bayağı kalabalık olan parça var. Bunda ne var? Kart okuyucusu var. Cıvatalar var. Telemetri modülü vesaire için antenler var. Yedek alıcı var. 2.4 alıcı. Pek işe yaramadı şimdiye kadar ama bir tane alıcı var. Pervane adaptörleri var. Sigorta var, makaron var. Çünkü buradan elektrik sigorta üzerinden geçiyor. Ne olur ne olmaz onun yedek sigortası var. Servo adaptörleri var. Pervane adaptörleri var. FTDI programlama şeyi var. Zımbırtısı var FTDI. Bir tane çevirici var. T'yi XT60'a çeviren. Çanta genel olarak bu şekilde, içindeki ekipmanlar. Şimdi burada iki tane ekran var diğerlerine ek olarak. Niye iki tane ekran ondan bahsedeyim. Bu ana ekran, bu dvr ekranı. Görüntüyü ben buradan giriyorum yer istasyonuna. Buradan giren görüntü direkt buna geliyor. Gecikme olabildiğince az. Direkt arada hiçbir ekipman olmadan direkt bu ekrana görüntü geliyor. Bir de görüntü buraya giriyor. Buradan dvr üzerinden bu ekrana geliyor. Şimdi dvr ne demek? Ondan bahsedelim. Dvr gelen görüntüyü kaydeden cihaz ama gelen görüntüyü kaydederken bir gecikme oluşturuyor. Bir görüntü kalitesinde düşüş sağlıyor. Ekrana değişik böyle işte dakika, saniye, o kırmızı yanıp sönen kaydediliyor noktasını falan yazıyor. Bundan dolayı bunu DVR'e direkt görüntümün üzerine bindirmiyorum. Ama bu ekranın bulunmasının sebebi de şu: eğer bir şey olursa veya herhangi bir şekilde dvr kaydını izlemek istersem kolay bir şekilde hemen DVR'ın tuşlarına basarak bu ekrandan görebiliyorum. Ve dediğim gibi bu ekranın görüntü kalitesi de düşük olduğu için asıl görüntüyü bundan izlemek istemem. O yüzden bu ekran var. Onun dışında pil buzzer'ım var bir tane. Burada bir checklistim var. Yanımda hangi ekipmanları almam gerektiği, nelere dikkat etmem gerektiği yazıyor. Unutmayayım sahaya gittikten sonra evde bir şey kalmasın vesaire diye. Burada güzel şekilde bir şey bastım. Buradan 5 volt şarj çıkışı alabiliyorum. Buradan 12 volt direkt ana pilime sigorta üzerinden geliyor. Şarj, anahtar ve sigorta üzerinden geliyor. 12 voltu buradan alabiliyorum herhangi bir şekilde lazım olursa diye. Buradan da ana çanta pilinin voltajını görebiliyorum. Çanta şimdilik bu şekilde. Burada ise çanta dışında uçuşa götürdüğüm ekipmanlar var. Mini talon uçağım var. FPV ekipmanıyla donatılmış. Önünde bir tane Foxer FPV kamerayı görüyorsunuz. Buraya da Runcam'i bağlıyorum. 1-2 görüntü verici sistemi var. Bu 1-2 görüntü verici sistemiyle şurada gördüğünüz şu ortadaki alıcı sistemiyle haberleşiyor. Bu alıcı ise ben kabloyla yer istasyonuna bağlıyorum.
Burada yönlü bir anten var. Yönlü bir antenin altındaki turuncu plastik parçalarsa bu yönlü antenin hareketini sağlıyor. Buna bir tane kumanda alıcısı taktım. Bu sayede kumandadan buna hareket verebiliyorum. Tripodu var bunun bir tane. Bu tripodla yere sabitliyoruz. Burada ise başka bir tripod var. Bu tripodun görevi ise UHF'nin kendisini taşımak. Yine kumanda kablosuz olarak bu UHF ile haberleşiyor. Buraya çantadaki anteni takıp çalıştırıyorum. Cihazlarımın UHF gürültüsünden etkilenmemesi için kendimden uzak bir noktaya dikiyorum ve bu da doğrudan uçağımla haberleşen sistem aslında alıcı verici anlamında, kumanda anlamında şu ikisi. Bununla da kumandam 2.4 GHz üzerinden haberleşiyor. Bu sayede şu kaba kutuyu kumandanın arkasında taşımıyorum. Bu kaba kutunun oluşturduğu gürültüler benim görüntümü veya diğer ekipmanlarımı etkilemiyor. Çünkü yüksek güçte basıyor ve ayrıca yani özellikle kumandayı kullanım açısından çok büyük bir kolaylık sağlıyor bu sistem. Burada başka bir ufak uçak görüyorsunuz. Bu ufak uçak çok eğlenceli bir uçak, çok güzel bir uçak. Mini Talon'un aksine kullanımı çok daha zor ama pilotaj açısından ve yaptığı hareketler açısından çok zevkli ve hemen pili tak uçur tarzında bir uçak. O yüzden bunu da yanımda götürüyorum. Bu da çok eğlenceli. Altta ise bir tane masa görüyorsunuz. Tüm bu çantayı vesaire çayırın ortasında, uçuş alanının ortasında onun üzerine koyuyoruz. Yanımızda genellikle şemsiyeler, o dondurma şemsiyeleri tarzındaki şemsiyeler de bulunuyor. Çünkü güneş vesaire bir süre sonra insanı pişirmeye başlıyor. Onu ben taşımıyorum ama genelde yanımızda o da bulunuyor. Şimdi gördüğünüz gibi FPV ekipmanlarım benim bu şekilde. Burada da telsiz çağrı kodumu görüyorsunuz. FPV ekipmanlarım bu şekilde. Bir uçuşa giderken yanımda bunlar bulunuyor. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.